Herkese merhabalar sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden beraberiz. Yalı Çapkını dizisi setinde olaylar bitmiyor. Dizimizin mükemmel başrol oyuncusu Güzeller Güzeli Afra Saraçoğlu izleyicilerimiz tarafından tepkiyle karşılandı arkadaşlar. Güzel oyuncumuzun sevgilisi Mert Yazıcıoğlu'yla ayrılık haberini duyurduğundan sonra paylaştığı fotolarla gündem oldu. Güzel fotoda Afra Saraçoğlu'nun hiçbir şey umursamadığı, en azından sevgilisiyle ayrıldığı için üzgün olduğu için üzgün bir post paylaşması istenildi. Ve güzel oyuncunun neşeli pozları izleyicilerimiz tarafından tepkiyle karşılandı. Fotoları videomuzun başlığında koymuştuk arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.